Köklendirmek için çeliklerden keserek kovalara diktiğimiz incirlerimiz patlatmak üzere. İğdelerimiz bayağı iştahlı bir şekilde patlatmış. Her taraf sürgün olmuş. Evet, Manisa asmamız bayağı patlatmış. Her tarafta yapraklar vermiş. Bu da güzel. Yine burada bir diğer bir üzüm var. Bunlar da patlatmış. Evet, burada kestanelerimiz var. Kestaneler de canlı gözüküyor. Burada bir ceviz var. Cevizi köklendirme tutacak mı bilmiyorum. Sürgünler patlattı. İlk defa deneyeceğim. Bu da patlattı. Bu da patlattı. Bu da patlatmak üzere. Bu da patlatmak üzere. Bu da patlıyor. Yani cevizi ilk defa deneyeceğim. Böyle kesip de çubuklardan olacak mı diye. Yine burada diğer asmamızdan asmamız var. Burada da hunnapımız var. Hunnap da böyle yaprak açtı. Bunlar da çalışıyor böyle. Ve bakalım güze doğru bunlar eğer burada köklenirlerse bu bahçemizde bir bunları seyretme usulüyle ekeceğiz.